Havuç. Ya neredesin oğlum? Dünden beri seni arıyorum, telefonun cevap vermiyor.
Kusura bakma dede ya. Ha, sessizde unutmuşum o yüzden.
Bana bak, bizim torun erkek mi oluyor kız mı söyle bakalım.
Söyleyemem dede, kusura bakma.
Ne demek söylüyorum?
Ablama söz verdim, söyleyemem.
Ya oğlum ben dedeyim ya, bana söylemeyeceksin kime söyleyeceksin?
Olmaz dede. Sana söylersem başkaları da öğrenir. Başkaları öğrenirse ablama söyler. Ablam doğuma kadar bebeğin cinsiyetini öğrenmek istemiyor.
Bak bu ikimizin arasında sır olarak kalacak. Hiç kimseye söyleme.
İki kişinin bildiği sır, sır değildir dede.
Ya devlet sırrı mı bu? Yani söylesen ölür müsün?
Ölürüm dede. Ablam beni öldürür.
Anlaşıldı. Senin anladığın dilden konuşmak lazım.
Yapma Allah'ını seversen dede ya. yirmi liraya ben sana saati bile söylemem.
Otuz.
Olmaz dedeciğim. Ama şöyle bir anlaşma yapabiliriz.
Ne?
Eğer hafta sonları arabam bende kalırsa bebeğin cinsiyetini söylerim.
Neden araba sende kalıyormuş?
E malum artık kız arkadaşım var. Hafta sonları onu gezdirmem lazım.
Benim de kız arkadaşım var. Ben de hafta sonları Yeliz Hanım'ı gezdiriyorum.
O zaman bu anlaşma yatar dede.
Yatarsa yatar. Nasıl olsa ben bir yolunu bulup öğrenirim.
Oo, Havuç Efendi oğlum nasılsın, iyi mi?
İyiyim iyiyim, hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Heh, oturun oturun bak.
Ne ikram edeyim size?
Öyle şey mi olacağım Havuç? Söyle bakayım, bir seni ikram eder. Bak, dolma, kek.
Oh, karnım da bir açtı ki sormayın vallahi.
Önce öt bakayım.
Öteyim mi?
He.
<laughs> Değil mi canım bize? Çocuk, kız mı oğlan mı?
Ne yani şimdi? Bebeğin cinsiyetini söylemezsem bu dolmalardan, bu böreklerden vermeyecek misiniz bana?
<laughs> Bardağın bir de dolu tarafından bak Havuç oğlum. Söylersen vereceğiz.
Ya neden merak ediyorsunuz bu kadar bu bebeğin cinsiyetini?
Yavrum, şimdi bak yeğenine biz yatak örtüsü edivereceğiz, patikler öreceğiz, zıbınlar dikeceğiz değil mi ya? E şimdi cinsiyetini bilmeden bunları nasıl edeceğiz biz?
Havuç, benim bak bakayım. Fragman olarak ondan bir tane ağzını at ya bakayım.
Alırım vallahi.
Afiyet olsun yavrum.
Hmm.
Hmm.
Deyve şimdi bakayım, deyve, deyve.
<laughs> De kız mı oğlan mı?
Harika harika.
Nasıl yani? Lan kız mı? Harika kız mı değil mi oğlum?
Ya ne alakası var Gülfidan teyze ya? Allah Allah. Dolma harika diyorum. Alayım ben bir tane daha ondan.
Ya bakayım. Allah Allah, olmaz. Önce söyleyeceksin.
Vallahi karnım aç olduğunda biraz hafızam zayıf oluyor. Yani bebeğin cinsiyeti erkek miydi, kız mıydı hatırlayamıyorum. Birkaç lokma daha bir şeyler yersem belki hatırlarım.
Al, al böyle tepeden ağzını tut bakayım. Hafızan geri geldi.
Eh, ben de acık alayım. Son zamanlarda bir unutkan oldum, bir unutkan.
Senin bir şey hatırlamana gerek yok. Hatırlayacak olan biri varsa havuç.
Bebeğin cinsiyeti kız.
Esat mı?
Desem çok sevinir miydiniz?
Aman yavrum gari sen de söyleyeceksen söyle. Kalpten götürecek misin bizi?
Erkek.
Erkek mi?
Desem ne yapardınız?
Ben bak bakayım havuç kafa. Bak sabrım taşıyor. Doğru söyle. Bebek kız mı erkek mi?
Benim de sabrım taşıyor havuç. Söyle bakayım.
E, senin hiç sabrın taşmasın bakayım. Gerekirse bizim sabrımız taşar.
İyi tamam.
Tamam tamam söylüyorum.
E,
Bebeğin cinsiyeti erkek.
Erkek mi?
Olsa ne olur, kız olsa ne olur?
Aa.
yeme gari bakayım. Yarısı peşin, yarısı da iş bittikten sonra.
Ya ne demek anne?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.